Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çok fonksiyonlu mutfak dolabı, yedi yüz doksan iki lira. Bayan, çiçek desenli dar paça tayt, yüz elli üç lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, iki yüz kırk üç lira. Yıldız, desenli polyester yorgan kılıfı seti, iki yüz otuz altı lira. on iki parça, altı kişilik porselen kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Metal, ekmeklik ve üçlü kavanoz seti, beş yüz kırk beş lira. Lüks, yedili porselen baharat takımı, altı yüz doksan lira. Kili, porselen yağlık seti, yüz elli dokuz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Metal, çiçek saksı merdiven sergi rafı, beş yüz doksan lira. Mavi, çiçekli yuvarlak masa örtüsü, iki yüz yirmi yedi lira. Altılı, tığ işi örgü için pamuklu iplik tanesi, altmış yedi lira. dört adet, büyük kapaklı saklama kapları, iki yüz yirmi dört lira. Fermuarlı, üç parça ekstra büyük, dayanıklı taşıma çantaları tanesi, seksen lira. Yüzü, standlı kapaklı kaşıklı cam baharatlık takımı, üç yüz kırk üç lira. Çift, kişilik kırmızı kalpli nevresim seti, dört yüz doksan bir lira. Üntaş, tek kişilik lastiksiz çarşaf ve yastık kılıfı, yüz elli dokuz lira. Za, baskılı bermuda şort, yüz yirmi beş lira. Titanyum, döküm tava yirmi sekiz santim boyutunda ve yirmi santimetre boyutunda silikon tutamaçlı sahan seti, dört yüz seksen lira. Çift, kişilik çiçek desenli, üç parçalı nevresim takımı, üç yüz elli lira. üç çekmeceli, ahşap komodin, dört yüz kırk üç lira. Bayan, düz renk omuz çantası, iki yüz yirmi üç lira. Plastik, banyo aksesuar seti, iki yüz on lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ar Yıldız, altı kişilik on sekiz parça ikram ve kahvaltı seti, dokuz yüz doksan dokuz lira. Emaye, on iki parça paslanma, çelik tencere seti, bin yüz seksen lira. Bayan, düz renkli file, ayakkabı, üç yüz on lira. yirmi dört parça, porselen yemek, tabak seti, bin dört yüz seksen yedi lira. yirmi dört santim çapında tava yapışmaz, seramik tava, üç yüz on lira.
Bayan, moda omuz çantası, iki yüz yetmiş lira. Katlanabilir, depolama sepetleri, yüz yirmi yedi lira. Saplı, çok yönlü dokuma, depolama sepeti, yüz kırk sekiz lira. Yanmaz, yapışmaz teflon tava seti on altı yirmi yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli dokuz lira. Mutfak ve hol için iki çekmeceli, beyaz dolap, üç yüz seksen beş lira. on iki adet, delikli klasik tarz, altı inç plastik saksı toplamı, iki yüz otuz beş lira. Karaca, döküm kek kalıbı, iki yüz doksan dokuz lira. Güral, porselen altı kişilik, yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz doksan dokuz lira. bir adet, pişirme kek kalıbı, yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kek, borcam taşıma kabı, yüz otuz beş lira. on ikili, yuvarlak saklama kabı seti, yüz seksen dokuz lira. altı parça, paslanmaz çelik, tencere seti, bin altı yüz elli lira. yirmi santim, boyutunda tefal titanyum, difüzyon tabanlı tava, dört yüz on lira. Kalp, baskılı yatak takımı lastikli çarşaf, yüz elli lira. Korkmaz, yirmi dört çarpı altı santim, boyutunda kısa tencere, iki yüz seksen sekiz lira. beş adet, karbon çelikli fırın, tepsisi seti kek kalıbı, altı yüz doksan lira. Çiçek, desenli kupa bardak, yüz lira. Fakir, blender seti üç yıl garantili, bin altı yüz elli lira. Samira, altı parça cam kapaklı tencere seti, yedi yüz yirmi dört lira. Döküm, saç kavurma gözleme tavası, üç yüz on beş lira. bir adet, üç başlı yapay lale çiçekleri, yüz yirmi iki lira. Madame, Koka yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz doksan lira. altı adet, siyah fileli bulut çorba kasesi, on iki santim boyutunda toplamı, iki yüz doksan dokuz lira. üç adet, büyük kapasiteli katlanır, saklama kutuları tanesi, yüz elli lira. Granit, yirmi santim boyutunda derin tencere, yirmi dört santim boyutuna basık tencere, yirmi dört santim boyutunda, cam kapaklı tava yedi yüz elli altı lira. Emaye, baharatlık, yüz seksen lira. Şafır, derin çelik tencere on altı santim boyutunda, üç yüz on lira. iki litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, üç yüz elli dokuz lira. bir adet, toz geçirmez elbise örtüsü, seksen beş lira. dört adet, çizgili kalınlaşmış el yüz havlusu tanesi, seksen dört lira. bir adet, kare fırın tepsisi yirmi iki çarpı otuz beş santim boyutunda, yüz on beş lira. Paslanmaz, çelik hamur kesme kapama mantı yapma makinesi, yüz otuz lira. Çok amaçlı mutfak dolapları üçlü set, beş yüz doksan dokuz lira.
üç adet, şeffaf cam pet gıda saklama kabı, yüz otuz beş lira. Çıkarılabilir, altı adet esnek silikon buzluk tanesi, altmış lira. Mermer, desenli mutfak, masası ve sandalye takımı, üç bin elli lira. on iki parça, altı kişilik desenli Türk kahve fincan takımı, üç yüz on lira. Karaca, çiçekli altı parça seramik, pasta seti yirmi bir santim boyutunda, tanesi, altmış beş lira. Plastik, düz kilit çöp kovası beş litre kapasiteli, doksan lira. Kili dikdörtgen, on bakliyat kabı beş virgül beş litre kapasiteli, yüz yirmi dört lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, iki yüz seksen lira. Büyük, boy giysi saklama çantası tanesi, altmış beş lira. Köşeli, kapaklı cam kavanoz, yüz yetmiş beş lira. Çiçek, desenli kırlent kılıfları tanesi, elli lira. Üçlü mikrodalgada kullanılabilen saklama kabı seti, yüz on beş lira. üç adet, çift katmanlı banyo havlusu, yüz yirmi lira. Üçlü, bakır dövme tava seti, iki yüz otuz lira. Bulaşık, sepeti mutfak düzenleyici, yüz otuz beş lira. Metal, ayaklı zigon sehpa, iki yüz seksen lira. iki kişilik, porselen kahve fincan takımı, doksan dokuz lira. üç parça, tek kişilik bone yemek takımı, üç yüz on beş lira. Ahşap, metal duvar saati, yüz otuz beş lira. Hatırlı çay bardağı seti, yetmiş lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz on beş lira. Üçlü erzak, saklama kabı ve yağdanlık seti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Bayan, günlük omuzdan askili çanta, üç yüz yetmiş lira. Bayan kombin bileklik seti, iki yüz elli lira. Emaye büyük kavanoz, dört yüz doksan lira. Büyük, boy kase fiyatı, iki yüz seksen lira. on üç parça melamin yemek takımı seti, yedi yüz altmış beş lira. Uzun kollu elbise kazak, yüz seksen beş lira. Kare masa ve sandalye örtüsü, beş yüz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.